Sevgili gençler merhaba. Bugünkü konumuz logaritma. Şimdi logaritma fonksiyonunu incelemeden önce bizim üstel fonksiyonu irdelememiz gerekiyor. Neden? Çünkü logaritma fonksiyonu dediğimiz şey üstel fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriğidir. Başka bir deyişle de arkadaşlar üstel fonksiyonun tersidir. Şimdi üstel fonksiyon iki şekilde olabilir. Buradaki maviyle görmüş olduğunuz grafik üstel fonksiyonun grafiği. Buradaki mavi grafik de üstel fonksiyonun grafiği. Peki neden bunlardan bir tanesi artandır? Neden diğeri azalandır? Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Üstel fonksiyondaki şuradaki a bizim herhangi bir reel sayımızdır. Yani 1 olabilir, 3 olabilir, 20 olabilir, 50 olabilir, herhangi bir sayıdır. Y ve x buradaki bilinmeyenlerdir biliyorsunuz. Bu a eğer birden büyükse, burada olduğu gibi 2 ise, 3 ise, 5 ise ya da e ise o zaman üstel fonksiyonumuz buradaki olduğu gibi artandır. Eğer tabanımız a'mız birden büyük değil de 0 ile 1 arasındaysa, yani bir basit kesirse 1 bölü 2, 1 bölü 3, 3 bölü 4 gibi basit bir kesirse o zaman fonksiyonumuz artan olmayacaktır, azalan olacaktır. O yüzden iki farklı üstel fonksiyon grafiği çizdik arkadaşlar. Peki logaritma fonksiyonu dediğimiz üstel fonksiyonla ilgisi nedir? Arkadaşlar eğer siz y eşittir x doğrusuna göre bu fonksiyonun tam simetriğini alırsanız o zaman logaritma fonksiyonunu elde etmiş olursunuz. Peki hangi grafikler y eşittir x doğrusuna göre birbirinin simetriğiydi? Eğer bir fonksiyon öbürünün tersi ise o zaman bir fonksiyon diğer fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetridir arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Demek ki siz üstel fonksiyonun tersini aldığınızda logaritma fonksiyonunu elde edersiniz. Buradan çıkaracağımız sonuç şudur. Eğer üstel fonksiyonumuz artansa onun tersini aldığınızda elde edeceğiniz logaritma fonksiyonu da nedir arkadaşlar? Artandır. Aynı şekilde üstel fonksiyonumuz azalansa onun tersini aldığımızda elde etmiş olduğumuz logaritma fonksiyonu da ne olacaktır? Azalan olacaktır. O yüzden buradaki logaritma fonksiyonum artandır. Sebebi ne? Buradaki a birden büyüktür. Buradaki logaritma fonksiyonum azalandır. Sebebi de buradaki a birden küçüktür. 0 ile 1 arasındadır. Peki nasıl ifade edilir? Y eşittir a üzeri x'in ters fonksiyonuna tersini aldığımızda biz ne diyormuşuz? Logaritma fonksiyonu diyormuşuz. Peki nasıl oluyormuş bu? Bu şöyle oluyor arkadaşlar. Y eşittir a üzeri x tarzında herhangi bir fonksiyon verildiği zaman buradaki x'i yalnız bırakma işlemine biz bu fonksiyonun tersini alma diyoruz. Ve x'i yalnız bırakmak için a'yı öbür tarafa gönderiyoruz. Taban öbür tarafa giderken arkadaşlar logaritmanın tabanı olarak yazılıyor. Yani x eşittir logaritma a tabanında y olacak şekilde yazıyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili isterseniz biraz alıştırma yapalım. Mesela elimizde y eşittir 2 üzeri x fonksiyonu var. Bize bu fonksiyonun tersini sormuş. O zaman yapmamız gereken şey 2'yi öbür tarafa, yani buradaki tabanı öbür tarafa göndermektir. Peki bu 2 diğer tarafa geçerken nasıl oluyordu? Logaritmanın tabanı olarak geçiyordu. O zaman durum şöyle olacak. Logaritma 2 tabanında y eşittir x olacak. İşte bulmuş olduğumuz bu x'i arkadaşlar bu fonksiyonun tersi diyorum. Y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere y yazarsam bulmuş olduğum fonksiyonun tersi şöyle oluyor. F'in tersinde x eşittir. X'in yerine y yazdım artık. Logaritma 2 tabanında x oldu. Y'nin yerine de x yazdım. Yani en son durumda x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere de x yazdım. İşte fonksiyonun tersini bulmuş oldum. Benzer şekilde isterseniz şunu inceleyelim. Buradaki 5'i öbür tarafa göndermem lazım. Buradaki x'i yalnız bırakabilmek için. Bu durumda şöyle yapıyorum. Logaritma 5 tabanında, çünkü 5 diğer tarafa geçerken taban olarak geçiyor. Y. O da eşittir x eksi 1. X halen yalnız kalmadı. Eksi 1'i de öbür tarafa atmam lazım. O da artı olarak geçecek. Yani logaritma 5 tabanında y artı 1 eşittir x. Artı x'i yalnız bıraktım mı? Evet. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu f fonksiyonumun tersi demektir. Artık y, x gördüğüm yere y yazdım. Çünkü f y ile ifade ediliyor. Y gördüğüm yere de ne yazacağım? X. O zaman logaritma 5 tabanında x artı 1 olarak bulunmuş oldu bu fonksiyonun tersi. Başka bir soruya geçelim. Burada x'i yalnız bırakmamız lazım ama önce şu artı 4'ten kurtulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi fx gördüğüm yere ne diyeceğim? Y. Artı 4'ü öbür tarafa atarsam durum şöyle olur. Y eksi 4 eşittir 3 üzeri x. Peki bu 3 diğer tarafa geçerken nasıl geçer? Tabii ki logaritmanın tabanı olarak onu da yazalım. Logaritmanın tabanı, yani logaritma 3 tabanında y eksi 4, o da eşittir ne olacaktır arkadaşlar? X. Şimdi son durumda x yalnız bıraktık mı? Evet. Artık x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazıyorum. X gördüğüm yere ne yazıyorum? Y. Diyeceksiniz ki x gördüğünüz yere y yazmadınız. F'in tersi. Bu f arkadaşlar y anlamına geliyor. O da eşittir logaritma 3 tabanında artık y gördüğüm yere de ne yazıyorum? X. İşte fonksiyonumun tersini almış oldum. Öbür soruya geçelim hemen. Şimdi fx dediğim şey neydi başlangıçta? Y'ydi. Peki artı 11'den önce kurtulmam lazım. Artı 11'i o bir tarafa atalım. Ne oldu? Eksi 11 olarak geçti. Y eksi 11 eşittir 7 üzeri x artı 2. Sonra ne yapacağım? 7'yi diğer tarafa nasıl göndereceğim? Logaritmanın tabanı olarak. O zaman logaritma 7 tabanında y eksi 11 eşittir x artı 2. Son durumda x'i yalnız bırakabilmek için artı 2 öbür tarafa eksi olarak gönderiyorum ve durum şöyle oluyor. Logaritma 7 tabanında y eksi 11 eksi 2 eşittir x. Son durumda x gördüğüm yere artık y yazıyorum. Yani f'in tersinde x eşit olacak logaritma 7 tabanında y gördüğüm yere de ne yazıyorum? X. X eksi 11 eksi 2. İşte fonksiyonumun tersini bulmuş oldum arkadaşlar.
Şimdi ise logaritma fonksiyonu verilmiş, bunun tersi isteniyor. Arkadaşlar nasıl üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonuysa logaritma fonksiyonunun tersi de bize üstel fonksiyonu verecektir. Şimdi buradaki taban bu sefer diğer tarafa geçerken x'i yalnız bırakma işlemini arkadaşlar buradaki ifadeyi sırtına alır. Yani üslü ifade nasıl logaritmanın tabanı olarak geliyorsa bu tarafa, buradaki taban da buradaki y'yi arkadaşlar ne yapar? Sırtlar, omuzlarına alır. Şimdi x'i yalnız bırakma işlemidir bu tersini alma işlemi. O zaman x'i yalnız bırakmak için şöyle yapıyorum. X eşittir 2 y'yi sırtına aldı. 2 üzeri y oldu. Son durumda y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere ne yazıyorum arkadaşlar? Y. X bu ifade zaten f'in tersiydi. 2 üzeri y gördüğüm yere de ne yazıyorum? X. Devam edelim. Benzer şekilde y fonksiyonu logaritma olarak verilmiş, tersi istenmiş. Şimdi x'i yalnız bırakmam lazım ama önce şu eksi 4'ten kurtulayım. Eksi 4'ü bu tarafa attım. Nasıl geçti bu? Artı 4 eşittir logaritma 1 bölü 3 tabanında x oldu. X'i yalnız bırakmak için 1 bölü 3 burayı ne yapacak? Sırtını alacak. O zaman şöyle olacak durum. X eşittir 1 bölü 3 bunu sırtladı. Yani şöyle oldu. 1 bölü 3 üzeri y artı 4. X yalnız kaldı mı? Evet. Artık x gördüğüm yere ne yazıyorum? Y yazıyorum. F'in tersinde x eşittir 1 bölü 3 üzeri y gördüğüm yere de ne yazıyorum? X. İşte sorun çözülmüş oldu. F'in tersinde x bulundu. Şimdi geldim bu ifadeye. Burada da yine fx dediğim şey nedir arkadaşlar? Y'ydi. Şimdi bölüm durumunda 5 var. Önce buradan kurtulalım. 5 bölüm durumunda diğer tarafa nasıl geçer? Çarpım olarak geçer. 5 çarpı y eşittir logaritma 3 tabanında x artı 4. Artı 4'ü öbür tarafa atmam lazım. Bundan kurtulmam lazım. Nasıl geçer? Eksi olarak 5y eksi 4 eşittir logaritma 3 tabanında x. Daha sonra x'i yalnız bırakmak için 3 burayı ne yapacak arkadaşlar? Sırtını alacak. O zaman x eşittir 3 üzeri 5y eksi 4 oldu. Peki bulmuş olduğumuz bu x neye eşittir arkadaşlar? F'in tersinde tabii ki x'e. Yani x gördüğüm yere y yazdım. Y gördüğüm yere x yazacağım. 3 üzeri 5x eksi 4 olarak bulundu f'in tersi arkadaşlar. Geldim son sorumuza. Bu ifade yalnız bırakmak için önce şu artı 2'den kurtulalım isterseniz. Artı 2'yi diğer tarafa attım. Şu ifademiz y'ydi. Ne oldu? Eksi olarak geçti. Y eksi 2 eşittir 3 logaritma 1 bölü 5 tabanında x. Sonra çarpım durumunda 3 diğer tarafa bölüm olarak geçti. Y eksi 2 bölü 3 eşittir logaritma 1 bölü 5 tabanında x. Son olarak arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için taban buraya ne yapacak? Sırtını alacak. Yani x eşittir 1 bölü 5 üzeri y eksi 2 bölü 3. Şimdi en son durumda y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere y yazıyorum.
X gördüğüm yere y yazdım. Yani f'in tersi yazdım. Eşittir. 1 bölü 5 aynen yazıyorum. Üzeri y gördüğüm yere de x yazdım. X eksi 2 bölü 3 olarak bulundu. İşte f fonksiyonumuzun tersi bu şekilde bulunmuş oldu arkadaşlar. Şimdi iki tane farklı logaritma fonksiyonumuz var. Bunlardan bir tanesi onluk logaritma fonksiyonu, biri de doğal logaritma fonksiyonu arkadaşlar. Onluk logaritma fonksiyonu dediğimiz tabanın 10 olmasıdır. Şimdi onluk logaritma fonksiyonunda şöyle bir durum var. Eğer taban 10 sa bu 10'u yazmamıza gerek yok. Mesela burada logaritmanın tabanı yazılmış mı? Yazılmamış. O zaman siz burada ne olduğunu varsayıyorsunuz arkadaşlar? 10 olduğunu varsayıyorsunuz. Herhangi bir şey yazılmamışsa siz buna ne diyorsunuz? 10 diyorsunuz. Biz buna onluk logaritma fonksiyonu diyoruz. Şimdi burada aynı şekilde yine ters alma işlemine bakalım. Şuradaki artı 5 var gördüğünüz gibi. Bu artı 5'i önce diğer tarafa atalım. Bu ifademiz neydi? Y'ydi. O zaman şöyle olacak. Y eksi 5 eşittir eksi 2 logaritma 10 tabanında 3x eksi 4. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Şuradaki eksi 2, eksi 2'den kurtulmak için eksi 2 öbür tarafa bölüm olarak atacağım. Y eksi 5 bölü eksi 2 eşittir logaritma 10 tabanında 3x eksi 4. Devam ediyorum. Parantez içerisindeki ifadeyi bulabilmek için 10 şuradaki ifadeyi sırtına mı alacak? Evet. O zaman durum şöyle olacak. 3x eksi 4 eşittir. 10 bunu sırtına aldı. 10 üzeri y eksi 5 bölü eksi 2. Eksi 4'ü öbür tarafa atmam lazım. Çünkü hep x'i yalnız bırakmak üzerine kurulu buradaki sistem. 3x eşittir. Eksi 4 diğer tarafa artı olarak geçti. 10 üzeri y eksi 5 bölü eksi 2 artı 4. Şimdi her tarafı 3'e bölmem lazım. X eşittir 10 üzeri y eksi 5 bölü eksi 2 artı 4 bölü 3. Son aşamada artık x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere de x yazıyorum. F'in tersinde x eşittir 10 üzeri x eksi 5 bölü eksi 2 artı 4 bölü 3 bizim fonksiyonumuzun tersi arkadaşlar. Devam edelim. Bir de doğal logaritma fonksiyonu var dedik. Doğal logaritma fonksiyonunda da eğer tabanımız e ise, e dediğimiz bir irrasyonel sayıdır ve yaklaşık olarak değeri 2,71'dir arkadaşlar. Bu e sayısı eğer bizim tabanda yer alıyorsa biz artık buna ne diyoruz? Ln diyoruz. Yani siz ln'i gördüğünüz zaman bunun tabanında ne varsayıyorsunuz arkadaşlar? E, irrasyonel sayısı varsayıyorsunuz. Şimdi düzenleyelim. Artı 3'ü öbür tarafa gönderdim önce. Şu ifadeye y dedim. Ne oldu? Y eksi 3 eşittir ln 2x eksi 5. Ln'in e tabanında olduğunu biliyorsunuz. Sonra buradaki 2x eksi 5 parantez içerisindeki ifade yalnız kalabilmesi için buradaki e burayı sırtladı mı? Evet. O zaman şöyle oldu.
2x eksi 5 eşittir e üzeri y eksi 3. Eksi 5'i öbür tarafa attım. Buradan 2x eşittir e üzeri y eksi 3 artı 5 oldu. Daha sonra 2'yi bu tarafa bölüm olarak attım. X eşittir e üzeri y eksi 3 artı 5 bölü 2 olarak bulundu. Son aşamada artık x gördüğüm yere ne yazıyorum? Y. Yani f'in tersinde x eşittir e üzeri x eksi 3 artı 5 bölü 2 olarak bulundu. İşte bizim fonksiyonumuzun tersi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim logaritma fonksiyonunun tanım aralığına. Arkadaşlar logaritma fonksiyonunun tanım aralığı için bizim için 3 şart var. Bunlardan bir tanesi taban sıfırdan büyük olmalı. İkincisi logaritması alınan ifadenin sıfırdan büyük olması. Üçüncüsü de tabanın birden farklı olmasıdır diyoruz. Bu üç şartın üçünün de sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi elimizde bir tane fonksiyon var ve bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi istenmiş. Yani 5 eksi x tabanında x kare eksi x eksi 12 fonksiyonu. Şimdi bu üçünü de düzenlememiz lazım. Bunlardan bir tanesi şudur arkadaşlar. 1. X kare eksi x eksi 12'nin sıfırdan büyük olması lazım. Öbürü 5 eksi x'in sıfırdan büyük olması lazım. Öbürü 5 eksi x'in birden farklı olması lazım. Şimdi bu iki ifade nedir arkadaşlar? Bir eşitsizliktir ve bunu bizim eşitsizlik sistemi şeklinde çözmemiz lazım. Hemen şu fonksiyonun çarpanlarını ayırıyorum arkadaşlar. Bu ifadeyi biz x eksi 4 çarpı x artı 3 olarak çarpanlarını ayırırız. Büyüktür 0. Bu ifade zaten 5 eksi x büyüktür 0. Hemen bir tane eşitsizlik tablosu oluşturuyorum. Burada x'ler var. Bunu tabi sistem şeklinde incelemem lazım. Burada x eksi 4 çarpı x artı 3'ün sıfırdan büyük olması lazım. Burada da 5 eksi x'in sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi arkadaşlar bunun kökleri nedir? Biri bu ifadeyi sıfır eşitlediğinizde buradan 4 gelir. Buradan da ne gelir? Eksi 3. Buradan ne gelir kök olarak? 5 gelir. 0 eşitlediğinizde buradan da 5 gelir. Bunları küçükten büyüğe doğru isterseniz eşitsizlik tablomuzda yerlerine yazalım. Nedir bunlar? En küçüğü nedir arkadaşlar? Eksi 3'tür. Sonra 4 gelir. Sonra da 5 gelir. Buradaki eksi 3 ve 4 birinci fonksiyonun kökleridir. Tabi dahil olmayacak, içerisi boş. 5 de bu fonksiyonun köküdür. Şimdi bakıyorum. X karenin önündeki işaret neydi? Artı. O zaman artı ile başlıyorum. Artı. Burada kök yok. Devam ediyorum. Kök var. İşaret değişti. Kök var. Tekrar işaret değişti. Artı oldu. Aşağıdaki x'in işareti nedir? Eksi. O zaman eksiyle başlayacak. Eksi. İşaret değişti. Artı oldu.
Kök olmadığı için işaret değiştirmedim. Kök olmadığı için işaret değiştirmedim. X'inin de sıfırdan büyük durumlar inceleniyor. Bakın x'in de sıfırdan büyük olması lazım. Yani x'in de ne olması lazım? Artı. Arkadaşlar x'in de artı olduğu yerler bir burasıdır, bir de şurasıdır. O zaman benim çözüm kümem nedir arkadaşlar? Eksi sonsuzla eksi 3 aralığı, eksi sonsuz eksi 3 aralığı, birleşim 4 ile 5 aralığı. Şimdi bu tanım aralığında neyi çıkarmam lazım? 5 eksi x'in birden farklı olması lazım. Arkadaşlar eksi x'i öbür tarafa, 1'i bu tarafa atarsam x neden farklı olmak zorunda? 5 eksi 1'den 4'ten farklı olmak zorunda. Peki bizim tanım kümesi içerisinde 4 var mı? Yok. Çünkü bir 4 dahil değil. Eğer dahil olmuş olsaydı eksi küme açıp 4 diyecektim. Ama 4 zaten bu kümenin içerisinde yer almaz. O zaman bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir arkadaşlar? Tanım kümemiz işte bu kümedir. Başka bir fonksiyonumuz var. 9 tabanında fx eşittir 9 tabanında x kare eksi 5x eksi 14 fonksiyonunun en geniş tanım kümesi demiş. Şimdi 3 tane bizim burada bağlı kalmamız gereken ifade var. Bunların üçünü de inceliyoruz. 1. X kare eksi 5x eksi 14'ün sıfırdan büyük olması lazım. Bu 1. 2. 9'un yani şuradaki tabanın sıfırdan büyük olması lazım. 3. 9'un birden farklı olması lazım. Bakıyorsunuz ki 9 sıfırdan büyük mü? Evet zaten büyük. 9 birden farklı mı? Farklı. O zaman sadece şurayı incelememiz bizim için yeterli midir? Evet. Yani x kare eksi 5x eksi 14'ün sıfırdan büyük olması lazım. O zaman inceleyelim. X kare eksi 5x eksi 14 büyüktür 0. Bunun köklerini inceleyelim arkadaşlar. Eksi 14 dediğimiz şey eksi 7 ve artı 2 olarak yazılır mı? X kare dediğimiz şey nedir? X ile x'in çarpımı. O zaman yazalım. X eksi 7 çarpı x artı 2 büyüktür 0 olmalıdır. Hemen bir eşitsizlik tablosu oluşturdum. İki tane köküm var. Burada x'lerim var. Burada da x kare eksi 5x eksi 14 büyüktür 0 diyeceğim. Köklerimizin bir tanesi eksi 2. Burayı 0 yapan değer eksi 2. Burayı 0 yapan değer 7. X önündeki işaret artı mı? Artı. O zaman şöyle yapıyorum. Artı ile başlıyorum. Kök işaret değiştirdi. Kök olduğu için işaret değişti. Tekrar işaret değişti. Bizden sıfırdan büyük olan kısımları istiyor. İşte burası ve burası diyeceğim arkadaşlar. O zaman hemen inceleyelim. Eksi sonsuzla eksi 2 birleşim 7 ile nereye kadar gider? Artı sonsuza kadar gider. İşte benim en geniş tanım kümem arkadaşlar bu kümedir. Şimdi gelelim logaritma fonksiyonunun özelliklerine. Tabii bunu hepsini incelememiz şu an mümkün değil. Çünkü çok uzun sürecek bu. O yüzden birkaç özelliğini inceleyelim şimdilik arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi A tabanında, logaritma A tabanında A 1'dir. A tabanında A nasıl 1'dir? İsterseniz size kısaca şöyle anlatayım. Mesela logaritma A tabanında A'nın ne olduğunu bilmeyelim varsayalım. Tamam. Ne olduğunu bilmeyelim. Ne olduğunu bilmeyelim. Şimdi biz buna x diyelim. Şimdi ben logaritma fonksiyonun tersinin üstel olduğunu biliyorum değil mi? Şuradaki A bunun sırtını alır mı? Evet. O zaman A eşittir. Buradaki A eşittir. A bunun sırtını aldı. A üzeri x oldu mu? Oldu. A dediğim nedir? A üzeri 1'dir. Peki üslü ifadelerde tabanlar aynı olduğunda üstler aynı mıydı? Evet. O zaman A'lar eşitse x burada neye eşit olur? 1'e. He. Demek ki logaritma A tabanında A'mız neye eşitmiş? 1'e. Çünkü x ne bulduk biz? 1. Böyle bir kısa ispatı var. Diğerini yapalım. Herhangi bir logaritma A tabanında 1'in değeri 0'mış. Biz bunun 0 olduğunu bilmeyelim varsayalım. Ne olsun mesela? X olsun. Arkadaşlar şimdi ben bu A'yı bu tarafa attığım zaman bunun sırtını alır mı? Alır. 1 eşittir A üzeri X olur mu? Olur. Peki A'nın kaçıncı kuvveti 1 olur? Arkadaşlar A'nın sıfırıncı kuvveti anca ne olur? 1. Dolayısıyla buradaki X de neye eşittir? 0'a. Şimdi o zaman bulmuş olduğumuz değerlere bakalım. A tabanında A demek ki neymiş? 1'miş. A tabanında 1 neymiş? 0. Yani aynı ifadeler olduğu zaman biz bunlara 1. Eğer 1'in logaritması alınıyorsa onlara ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. Düzenleyelim. Logaritma 11 tabanda 11. Nedir bunun eşiti? 1. Çünkü A tabanında A 1'di. Logaritma kök 3 tabanında 1. Herhangi bir ifadesinin logaritması alındığı zaman bu neydi? 0. Logaritma taban yazılmamış. Taban gizli ne var burada? 10. 10 tabanda 10 ne olur arkadaşlar? 1 olur. Düzenleyelim. 1 artı 5 çarpı 0 artı 1. Bu gider. 1 bir daha ne yaptı arkadaşlar? 2. İşte cevabımız 2 olarak bulundu. Aşağıdaki soruya bakalım. Logaritma kök 2 tabanda kök 2. Aynı ifadelerin cevabı neydi? 1'di. Buraya 1 yazdım. Logaritma 10. Tabanı nedir bunun gizli? 10'dur. Bu da 1 oldu o zaman. Peki ln dediğimiz şey logaritma e tabanında değil miydi? E tabanında e nedir yine aynı şekilde? 1'dir. 1'in logaritması nedir arkadaşlar? 0'dır. 1'in logaritmasının 0 olduğunu biliyoruz. Bunları topladığımız zaman 1 artı 1 artı 1 artı 0. Burası ne oldu arkadaşlar? 3 olarak bulundu. Şimdi geldim. Başka bir soru var. Bu soru biraz daha güzel bir soru. Zannediyorum son sorumuz. O yüzden biraz daha güzel bir soru olsun dedik. Şimdi böyle bir ifade verilmiş. X'in alabileceği değerler toplamını bizden istemiş. Şimdi hemen bu ifadeleri teker teker bulmaya çalışıyorum. Ln dediğim neydi? E tabanındaki logaritma ifadesiydi. E tabanında n'in eşiti nedir arkadaşlar? 1. Logaritma 3 tabanında 3 nedir arkadaşlar? 1. 1'in logaritması nedir? 0. Şimdi bunları teker teker yerine yazıyorum. 1 eksi 2 çarpı 1 2 eşittir 7 çarpı 0 7 çarpı 0 7 çarpı 0 eksi logaritma x kare tabanında x artı 6. Düzenliyorum. 1 eksi 2 ne yapar arkadaşlar? Eksi 1. Eksi 1 eşittir. 7 çarpı 0 0'dı. Yazmama gerek yok. Eksi logaritma x kare tabanında x artı 6. Eşitliğin her iki tarafını da eksiyle çarparsam Buradaki eksi 1 artı olur mu? Olur. Yani 1 eşittir logaritma x kare tabanında x artı 6 oldu mu? Evet. Peki bu x kareyi öbür tarafa gönderdiğim zaman nasıl olur arkadaşlar? Biri sırtına mı alır? Gayet tabii. Şu x kareyi hemen diğer tarafa gönderelim. Ve buradaki 1'i sırtına alsın. O zaman x kare üzeri 1 yazmama gerek var mı? Yazalım. Eşittir x artı 6 oldu. Hepsini öbür tarafa attım. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Burada hiçbir şey kalmadı. Peki bu ifade ikinci dereceden bir denklemdir ve bizden köklerinin x'in alabileceği değerler toplamını istemiş. Direkt eksi b bölü a'dan 1 de yazabilirsiniz. İsterseniz köklerini ayırın. Eksi 3'e artı 2 değil mi arkadaşlar? X'e x. Buradan x eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0. X buradan bir 3 geldi. Bir de buradan eksi 2 geldi. X'in alacağı değerleri de 3 artı eksi 2'den 1 olarak bulursunuz.